Var. Oğlanın kafaya yaklaşıyor. Oğlan demire girerse ne yapacağız?
Bir kere şunu takın. Ilgaz bunlar ne lan? Haydi bakalım en azından gittiğinizde güzel alacağız. Ya çantadan bunlar çıkıyor. Yarayı iki baştan saracağım ki kan kaybı minimuma insin. Gittiğimiz yere kadar bizi idare etsin.
Tamam.
Hayatımda böyle gerzek bir pansuman daha görmedim ama yapacak bir şey yok.
Hadi al çocuğu da arabaya.
Dur ayu kapıyı açmadım daha. Şimdi oraya kapıya çarpınca demir komple bana da geldi. Hadi bakalım nasıl gideceğiz şimdi al. Oğlum.
Sen onu kendine niye sokturdun?
E işte o kapı kapalıydı. Bu geldi kapıya böyle cart diye vurunca geldi, demir önden bana da girdi.
E niye kendine girdirtiyorsun demiri?
Ne bileyim hoşuma gitti ya öyle.
Sen belini ileri mi ittiriyorsun, içine hava mı dolduruyorsun?
Hepsini aynı anda yapıyorum. Ezgi Mola.
Siz benim sinemamı niye bozuyorsunuz?
Çaktırmadan öpeyim mi?
Hayır. Burcu niye yardımcı olmuyorsun filmime?
Ne yapayım hocam?
Bu salağa uyuyorsun sen de.
Yo hayır, ben var gönlüm zaten kendisine veresim öpesim her şeyi.
Ya bu 2014 nasıl bir sene ya? 4 tane var.
Hayır. Hangisine bineceğim?
İsterseniz buna binin.
Bu kim ya? Senin atına niye bineyim?
Bakın işte orada. Her şey orada cevabı. Bakın. Yürü yürü yürü.
Arkadaşlar gel buraya.
Uğraşamayız ki her şey sordu.
Gel buraya.
Ya biz hayatını kurtarmaya geldik.
Geliyorum. Bekle.
Geliyor mu?
Ali nereye gidiyorsun? İkinci kat orası.
O zaman ben... Bir şey söyleyeceğim. Bu şirkette herkes yollu.
Ya sen nasıl erkeksin ya? Ben gönlümü verdim sana yani.
Kız bunu baştan söylesene.
Ne oluyor ya? Ne oluyor arkadaşım? Siz ne ara birbirinize gönül verdiniz?
Allah'ın körün istediği bir göz Allah'a verdi ki.
Yolda gelirken işte.
Kralım. Prensesimiz 1.78 boyunda. Saçları kendi saçı sapsarı. 54 kilo. Dipçik gibi kız niye istemiyorsunuz anlamadım.
Burhan pazarlamaya. Hadi böyle.
Hayır niye? Hayır öyle değil.
Değil.
Bodyguard'ı bilmiyor musun?
Biliyorum.
Kevin Costner, Whitney Costner, Houston.
Nasıl muhteşem bir aile onlar ya.
Rahmetlinin kemikleri sızladı.
Kimin? Kevin Costner'ın mı?
O ölmedi ki daha, tövbe bismillah ya. İnsan biraz internet kurcalar ya. Hep erotik site, hep erotik site olmaz.
Haklıysan.
İnanamıyorum. Karşıdan saldırganlar geliyor. Acilen komple soyunmamız lazım.
Hayır hayır.
Hadi be.
Dur.
Çok güzel araya yerleştirdim dedim olmadı.
Evet hemen sahneye iki tane genç al. Çabuk sahneye iki kişi al.
Evet, iki kişi lazım çıplak. Bizim de öyle hayallerimiz vardı prenses.
Mesela.
Bazen hayaller gerçek olmuyor. Mesela ben Sherwood'da ilk erotik shop'u açacaktım. Kral Kılıç'ın teki çıktı, açtırmadı. Yok işte efendim o aletleri yapmak için kaç ağaç keseceksin.
Kostümünü. Tak şapkayı. Evet.
Nerede o zincirli donum nerede?
Hayır hayır şapka yeter.
Ha pardon.
De beni özlemiş de beni. Senin ne işin var burada?
Bitti.
Arkanda ne var diye sen de sorgula.
Çiğdem.
Arkandaki ne peki?
Aa belli olmuyor mu?
Hayır oğlum. Sabahım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz hamilesiniz.
Evet.
Ve haberiniz yok bundan.
Ablacım çıkalım mı?
Ablacığım çıkalım mı? Adlı gençliğe şahane bir örnek olan cümleyle haftaya bir gazetenin kapağındayız.
Nüket Hanım siz...
Kazanalım. Sizler için yaptığımız Sevgililer Günü'ne özel kırbaçlı bardaklar 25 lira.
Arkadaşım ya.
İstemiyorum da zaten. Kanal zorluyor beni.
Arkadaşım bak. Bazı şeyi istemeden yaparsın sonra alışırsın.
Ya Allah Allah, osuruk mu bu istemeden yaptığı şey? Öyle bir şey değil ki bu sanat yani. Ya istersin ya bu ya istersin. Çok özür diliyorum.
Arkadaş ama karını çok seversin. Onun gibi.
Ya çünkü abileri vurur yoksa.
Talk
Oradaki matematiği gençlere anlatalım mı gidip saçma sapan?
Ya hayır öyle bir şey. Çok iyi tanıyormuşsun ve çok seviyormuşsun gibi yaklaş. Evet 3, 2, 1 başla.
Yani filmlerden olamaz. Hep bütün DVD'ler var bende.
Arkadaşım.
Kamera arkası mı acaba? Onlardan da çok merak ettiğim isimler var çünkü. Jimmy Jib operatörü falan var.
Git şuraya.
Bugün ne günü? Aşure günü değil galiba yani.
Şşt, ne oluyor lan? Hey! Adam Doktor Strange ya. Biz ağır çekim, o hızlı geldi.
Hayır Elvan.
Elvan. Nan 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 nan.
Hayır, ne oluyor burada? Ben o an aymışım. Ağır çekim.
2, 1 buyurun. Zehra.
Hayır Elvan.
Kestik. Volkan ne sırıtıyor?
Adam dünden razı.
Hocam sarıl.
O zaten onu İstanbul'da bırakmaya gelmiş. Aa İstanbul, pır.
Bir baba al kendine sahneye.
Bu dönemde bile çıktı. Erotik taş plak. Gene bir şey yazmamışlar buna. <clears throat> Yani zorlama romantizme gerek yok anlamadım.
Olmaz. Zaten olmaz ki. Onun adı romantizm olmaz zorla olursa.
Aynen bu değindiğiniz konuya işaret eden bir DVD var bende.
Arkadaşım.
Romantik bir adamsın ben.
Ben yani tanışır tanışmaz önce adımı söyler hemen koleksiyonumdan bir DVD. Beni çabuk tanıması için yani <laughs> nasıl kafa nasıl çalışıyor, bu nereye gidecek?
Bu. Arkadaşım.
Canım.
Ne kadar sen hemen son şeyle ilgili bir şey sor Hakan Bey.
Son DVD'mi seyrettiniz mi?
Hayır.